6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa 125 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri Cevapları. Sayfa 1251. I. Toplumsal olaylar. 2. Toplumun yaşam biçimi. 3. İnsan vücudunun yapısı. 4. Toplumlar arası kültürel etkileşimler. Yukarıda verilenlerden hangileri sosyal bilimlerin inceleme alanına girmektedir? A. Yalnız 2. B. IV 3. C. IV 4. D. I 2 ve 4. Cevap D. İkinci teknolojik alandaki gelişmeler bazı durumlarda insan sağlığını olumsuz etkileyebilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu duruma örnek olarak gösterilebilir? A. Sanayileşme sonucu solunum sistemi hastalıklarının artması. B. Sanayileşme sonucu insan gücünü aşan işlerin başarılabilmesi. C. Ulaşımdaki gelişmeler sayesinde zaman kaybının aza indirilmesi. D. Hızlı iletişim sayesinde anında haber alınabilmesi. Cevap A. 3. Bahriye öğretmen, sosyal bilgiler dersinde eski kültür ve uygarlıkları konusunu işlemek için sınıfa eski uygarlıklardan kalan alet, malzeme, ev eşyası ile ilgili görselleri getirmiştir. Buna göre Bahriye öğretmen hangi bilim dalının verilerinden yararlanmıştır? A. Arkeoloji. B. Ekonomi. C. Coğrafya. D. Hukuk. Cevap A. Dördüncü teknoloji kullanımının sosyalleşme ve toplumsal ilişkiler üzerinde birçok olumlu etkisi vardır. Aşağıdakilerden hangisi bu olumlu etkilerden biri değildir? A. Geniş insan kitlelerine daha kolay ulaşılması. B. Duygu ve düşüncelerin paylaşımını kolaylaştırması. C. Kolay bir şekilde bilgi alışverişi yapılması. D. Daha güçlü insan ilişkilerinin kurulması. Cevap D. 5. Fransız bilim insanları ikiye kesilse bile kendini onarabilen bir materyal geliştirdiler. Bilim insanları uzaktan bakıldığında sadece bir kağıt parçasına benzeyen pil geliştirdiler. Bilim insanları karanlıkta yol gösteren halılar ürettiler. Bu gelişmeler dikkate alındığında bilim ve teknolojinin getirdiği yeniliklerin insan hayatına katkıları arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A. İnsan yaşamını kolaylaştırması. B. Zamanın daha verimli kullanılmasını sağlaması. C. İnsan ilişkilerinin zayıflaması. D. Sağlık alanındaki gelişmelerle insan yaşamının uzaması. Cevap C. 6. Dünyanın ve yaşamın insani ve toplumsal yönlerini inceleyen bilimlere sosyal bilimler adı verilmektedir.
Sosyal bilimler insanların toplumsal ve kültürel olarak yapmış oldukları faaliyetleri inceler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sosyal bilim dallarından biri değildir? A. Tarih. B. Biyoloji. C. Sosyoloji. D. Coğrafya. Cevap B. 6. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa 125 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.